Ülkemizin Budapeşte Büyükelçiliği'nin nerede olduğu sorusu aklıma geliyor ve bulvar üzerinde yürürken Türkiye Cumhuriyeti Budapeşte Büyükelçiliği'ne de rastlıyorum. Evet, şu an tam arkamda Türkiye Cumhuriyeti Budapeşte Büyükelçiliği'ni görüyoruz. Hırvatistan'ın başkenti Zagreb'e gelip de ülkemizin Büyükelçiliğini görmemek olmaz. Türkiye Cumhuriyeti Zagreb Büyükelçiliği'nin Slovenya'nın başkenti Ljubljana'ya, bir Avrupa başkentine gelip de vatan toprağına uğramadan, selam vermeden geçmek olmaz. Türkiye Cumhuriyeti Ljubljana Büyükelçiliği'nin önündeyim. İtalya'nın başkenti Roma'ya gelip de vatan toprağına selam vermeden gitmek olmaz. Türkiye Cumhuriyeti Roma Büyükelçiliği. İspanya'nın başkenti Madrid'e gelip de vatan toprağına selam vermeden geri dönmek olmaz. Ve işte Türkiye Cumhuriyeti Madrid Büyükelçiliği. Portekiz'in başkenti Lizbon'a gelip de vatan toprağına, ülkemizin topraklarına selam vermeden gitmek olmaz. Türkiye Cumhuriyeti Portekiz Lizbon Büyükelçiliği. 27 Temmuz 1983 tarihinde Büyükelçiliğimizde önünde diplomatlarımız Ermeni Hınçak Örgütü tarafından katlediliyor ve bu çini pano da onun anısına buraya yerleştirilmiş. İsveç'in başkenti Stockholm'e gelip de vatan toprağına selam vermeden geri dönmek olmaz. Stockholm Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçiliği. Letonya'nın başkenti Riga'ya kadar gelip de ülkemiz topraklarına, vatan toprağına selam vermeden geri dönmek olmaz. Türkiye Cumhuriyeti Riga Büyükelçiliği. Finlandiya'nın başkenti Helsinki'ye gelip de ülkemiz topraklarına, vatan toprağına selam vermeden geri dönmek olmaz. Türkiye Cumhuriyeti Helsinki Büyükelçiliği.
Polonya'nın başkenti Varşova'ya gelip de vatan toprağına, ülkemiz topraklarına selam vermeden gitmek olmaz. Türkiye Cumhuriyeti Varşova Büyükelçiliği.